Samsun'un İlkadım ilçesindeki bir tekstil mağazasında sabah saatlerinde çıkan yangın, itfaiye ekiplerinin zamanında müdahalesi sayesinde büyümeden kontrol altına alındı.
Hadi görüşürüz. Çok geçmiş olsun tekrar. Abicim çok geçmiş. Akşam gelince ya.
Da bugün Allah. Bugün değil oğlum. Bugün alamam. on beş He.
Buradan çıkmışlar. Yangın, ben evdeydim. Komşular aradı, dedi kara duman çıkıyor, dükkan yanıyor abi dediler. Onlar ben gelene kadar ambulans aradılar. Ambulans sağ olsun erken gelip müdahale etmişler. En azından büyümedi, büyümeyi önledik.
Burası tekstil mağazası herhalde.
Tekstil mağazası.
Büyüseydi maazallah.
Daha durduramazdık çünkü iki bin yirmi üçte benim burası kafeydi. O zaman da yandı. O zaman da bayağı bir zararım oldu. Şimdi en azından çok şükür az bir zararla kurtarmış olduk.
Abla da anlayamadı. Şey yaptı.
Düşün, malzemeler hep kokuyor oldu.
Onu havalandırsan geçecek.
Allah'ın arabalarını hala orada yapıyor.